Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tüpraş hissemizle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, S A S sinyal indikatörü tam olarak burada gelmiş. E, şurada bir yatay ve e, hani biraz daha dirence doğru çalışmalar yapan bir görünüm varken arkadaşlar, bu direnç hattı kendini desteğe doğru yönlendirmiş ve alt desteğe doğru fiyatlar düşmekte arkadaşlar. E, bununla beraber koyu kırmızı mumların boylarının da bu şekilde olduğunu görmeyi unutmayın. E, şuradaki desteğe önemli. Dikkat edelim. yüz kırk beş nokta dokuz ve yüz kırk dört nokta dokuz alt e, direnç, pardon, alt destek noktalarından biri arkadaşlar. Buraya tepki yapması çok muhtemel. E, bakacağımız direncin ilk bir tanesi de yüz elli altı nokta yediden geçiyor. Ama olumlu bir e, arkadaşlar alım gelmedikçe buralara pek de geleceğini ben düşünmüyorum. En azından şuralarda kendini veya şuradan destek almaya e, doğru kendini aşağılara doğru salma ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor. İndikatörün de zaten alttaki indikatörün de çok iyi iş yaptığını söyleyemem arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.